Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Bugün A'dan Z'ye Arena serisinde Cho'Gath oynayacağız. Yanımda eski doğum çocukluk arkadaşım Selçuk var. Eklenti olarak Melon Dokunuş aldım arkadaşlar. Hareketsiz bırakmak bana sekiz lanetli güç kazandıracak. Bunlar da bana doğal olarak e, stacklenerek zırh ve büyü direnci kazan, kazandıracak. Bakayım Selçuk baba ne almış? Selçuk da isabet etkilerini iki defa uygulama almış. Zaten mahvolmuş falan da alacak. İyi eklentidir. Selçuk kankam, videoya bir selam vermek ister misin?
Ne, ne diyeyim lan? <laughs>
<laughs> Selamünaleyküm de, merhaba de kanka, ne demek istiyorsun?
Selamünaleyküm. <laughs> Lan bir dakika, bir şeye bakıyordum o ara.
<laughs> Aleyküm selam baba. Sıkıntı yok kankam, rahatına bak.
Kanka bunlara direkt alalım bence.
Olur. Şu canı alalım, on, e, oradan milyo fokus yapacağım. Zıplattım kuzen. Bir de susturdum. Bunu alabilir miyim? Bu geçitten geçecek kanka. Şöyle bakayım. Bunu bir zıplatayım bakalım. Can etrafında oynayalım. Selçuk, bunu havaya zıplattım. Canları da aldım. Susturdum.
Tamam geldim ben.
Zıpla lan. Zıplamadı. Bu ne yapıyor? Arkadaşını kaldırmaya mı gidiyor? Muhtemelen. Şöyle bir zıplatayım onu. Görmeden öldürdüm bak. Zınk.
Bunlar oyun başı çok güçsüz. Milio biraz şey gibi sanki bunların yanında ya.
Ya bence milyon A D C'lerle daha iyi ya. Bunu da öldürelim, on gold versin. Bakalım diğer arenada ne oluyor. Ben bu build'im konusunda emin değilim arkadaşlar. Tank da kasabilirim. Şeyi de kasabilirim. Ee, ne onun ismi? A P de kasabilirim. Ama tank daha iyi olur gibi düşünüyorum. Hele hele kara delik mara delik gelirse böyle eklenti olarak. Böyle devasa bir apartman Cho'Gath yapabiliriz. Burada Draven ya da Kled. Ben Kled gideceğim. Bana muhtemelen bu Kled gidiyorum diye videolarda çok uyuz olan arkadaş vardır. Arkadaşlar o Ambessa beni geriyor artık. Gerdi yani. Şimdi siz izliyorsunuz bir tane video. Sallıyorum işte ee, ne videosu olsun, Ammu videosu. Size YouTube'a iki tane Ammu videosu attım gerçi ama siz bir tane Ammu maçı izliyorsunuz ama ben mesela o Ammu videosunu çekebilmek için altı yedi maç atmış olabiliyorum. Şimdi şey, yalana da gerek yok. Bazı karakterler gerçekten zorluyor. Bu Ambessa falan da mesela yedi tur alıyorum ben. yedi tur yüzde elli can prizmatik eklentisi kazanırsın. Adam iki tur sonra gümüş eklenti alıyor. Hem beş tur full can başlıyor. yedi tur full can başlıyor. iki tur sonra eklenti kazanmış oluyor. Ee, baktığın zaman adamın kazandığı şey her türlü daha fazla yani, anladın mı? Yani bu da sinir ediyor. Herkes eşit alsa, sallıyorum, herkese dese ki kardeşim Ambessa e, seçtiyseniz yedi tur sonra herkes prizmatik alır ama canınız yüzde elli. Hani bize seçim sunması e, tamam, şimdi bazıları risk alıyor, bazıları almıyor da ben her zaman yanımda doğum olmuyor ki. Hani bugün Selçuk denk geldi. Pazar adam hafta tatili değil mi kanki bugün senin?
Aynen.
Adam çalışmıyor mesela. Ben zaten böyle şey şey çalışanlardan da değilim ben. İşte hafta içi çalışıyorum, hafta sonu tatilim falan, öyle bir mevzu yok bende. Ben de hafta içi hafta sonu fark etmez. Ben vardiyaya bağlı çalışan e, T S K mensubuyum. E, benim vardiyam ne zaman işe gidiyorsa ben de o zaman gidiyorum. Arkadaşlar hafta sonu çalışmıyor genellikle. Kankam ben buna burada can vermedim. Bu şeye binecek. Aynen. Bunu biraz tokatladım ben orada. Şurada Ryze var mı? Zıpla Ryze. Alanın daralması işimize gelir mi? Burada kal istersen kuzen sen.
Gelir.
Burada kal istersen bir sonraki canı da alalım. Ryze mı yaklaştı sana? Aa, sana saldırıyorlar. Geldim. Tamam, aşağıdaki canı al kanki. Ben de buradakini alacağım. Alan kapandı. Bunlar önce buna gelir. Ben aldım kanka. Bekleyeceğim seni. Önden ben gireyim. Ryze mı? Kayn mi? Kafaya domatesi yedik.
Biraz rastgele oldu.
Bir skor çıkartabilirsek iyi de. Ba- bayıldık ya.
Çok vuruyor.
Ah ulan. Lan hadi lan can. <laughs> Lan can çıksın diye uğraştım da. Ya bir skor alsam iki yüz elli gold gelecekti de. Entiye olsun, sıkıntı yok her türlü. Hadi kara deliği ver baba, ortalık şenlensin. Ejder yürek kalsın.
Çok vurdu çok.
Kan içeni geçtim. Kanka gaddarlık mı ejder yürek mi? Çok kararsızım ya. Bu da çok iyi. Bu da çok iyi. Q'umla çalışıyor. Ama işte sadece Q ile çalışıyor.
Gaddarlık, Ejder Yürek. Bence bilmiyorum, Ejder Yürek daha mantıklı geliyor ya.
Evet ya, late game için çok iyi.
Late game'de.
Aslında zaraklarım vardı. Şeye deneyebilirdim de. E, kara deliğe deneyebilirdim de. Belki yedi tura kalır. Kadimle patlatırız adamları. Ya Q'm harici başka bir şeyle gaddarlığı çalıştıracak olsam gaddarlık oyunun en iyi item'ı yani. Şimdi çelik yüreğimizi alalım. Bol bol can kasalım. Devasa boyutlara ulaşalım. Kaysa örs yapıyor. Burada fokusumuz kesinlikle Kaysa olmalı kankim. Bu ne yapıyor lan? Flashla flashla geldi. Ben de zıplattım. Buradan bir de susturma attım kanka. Selçuk cana oyna. Ben buradakini alıyorum adam alamasın diye. Abi bu adamlar iki versus birde seni dövüyor ya. Bunu yedim kankam. Bir afiyet olsun yok mu ya Selçuk baba?
Afiyet olsun baba. Dur bir saniye ama Rel kesti beni ya.
<laughs> Bir şey olmaz, şimdi halledeceğiz onu. Burada benim taktik yapmam lazım bak. Nasıl taktik yapmam lazım? Cana gitmem lazım. Zaten seni kaldıramıyorum.
Kaysa fokus.
Kankam bunlar e, cana alıyorlar.
Domates geldi. Lan benim bir daha ulti geldi. Hadi burayı yer miyim?
Sen yersin. Canı alman lazım ama.
Vura abi vuramadım bir tane bile. <laughs> Sinir krizi geçireceğim. Çocuk bizi aldı geri attı, bir şey yaptı. Abi ya. Çok kötü oldu.
Anlaki oldu boşver.
Vallahi var ya çok kötü oldu ya. O alabilirdik kankam be. Kötü oynadım. Çocuk beni ittirdi, bir şey yaptı, stunladı. Abi gidip vuramadım cana ya. İki tane vursam cana var ya orada. Canı ben alsam önceden. Bebe daha önceden hareketlendi. Daha ayık oynadı benden. Oo kral sana orak gelmiş.
Orak aynen ya. Bir önceki el aldım da.
Ee, bunlara da ikiz maskesi gelmiş. Birbirlerinden deli gibi şimdi stat alacak bunlar.
Aynen.
Draven'ı
Çok güçlülermiş lan. Zaten büyük ihtimal Morde beni alacak içeri.
Draven'ı bir şekilde aradan çıkartmamız lazım da kayıtlar mı o beni?
Gel şunun iki tanesine sen vur.
Gerek yok bence, kalsın ya. Sen şey yap kanka.
Bunlar iki canı birden alacak. Birine fokusunu alın bence.
Aa o seni aldı değil mi ya? O kötü oldu kanka.
Kesti direkt.
Bundan çelik yürek alayım. Isırabilecek pozisyona getirebilir miyim? Yok. Ya şey yapsam e, ne onun ismi? Bari ultiyle ısırayım dedim de. Maalesef olmadı ya. Buraya domates sallayalım kanka.
Enti enti bir şey olmaz.
İki turdur ulti yükü alamıyorum. O kötü oluyor.
Biz aslında yanlış kişiye fokuslandık.
Oo, hareketsiz bıraktığında değişken kuvvet kazanırsın. İki nitelik örüsü kazanır. Geç.
Durdurulmaz güç var, mutlak sömürü var. Acaba hangisini alsam? Yani mutlak sömürü daha iyi ya.
Ben de şey aldım kanka. yüzde ellinin altına yüzde on beş daha fazla hasar verme aldım. Hem belki ultimin hasarını da arttırıyordur. Daha yani daha doğrusu infaz e, eşiğini arttırıyordur. Şu an altı yüz elli canda yok ediyorum onları. G P Ramus.
Çelik yürek yükün biraz güçlü olsaydı şey yapardık yine ya.
Kanka kasamadım ki, iki turdur boş geçiyorum. Ultiyle de yük alamadım.
Bence direkt G P, G P'ye odaklanalım biz.
Evet evet. Bak orada çocuk hareket etmiyor. A F K ise acımıyorum bu arada. Parçalayacağım bunu. Dans ediyormuş.
Full artı full G P'deyim kanka. Yedim bunu. Şu alandan bir çıkayım kankam. Can neredeki çıkacak?
G P'yi kaldırmaya gelecek.
Ben buradaki cana oynamaya çalışacağım Selçuk. Ne yapıyorsun lan bu? Lan acaba bıraksaydık kaldırsa mıydı? Benim ulti tekrar gelmişti. Neyse ya, risk almayalım. Sonra yenilince de ağlıyorum.
Bunlar zorlar dediğimiz adamlar bizi kesemiyor. Bunlar daha kolay oldu ya.
<laughs> Vallahi ben de anlamadım nasıl oldu. Rammus late game'de bence zorlar ya. Şimdi değil de. Draven'a az önce güzel balta tuttu çocuk. Şu Draven'ın kafaya domatesi koyacağım şimdi. Zınk, çocuk dojladı domatesi.
Şu Jax, Jax'a atacaktım var ya, Jax'a aslında. Yani ebedi kılıç ben de.
Aha. Aha, tankların savaşı kanka. Selçuk Baba tankların savaşı.
Ne kapışıyor?
Ben gün ateşini aldım kanka, hasara ihtiyacım var.
Bence eritiz lan bunları. Bende mahvolmuş var, oranın bedeli var. Ebedi aldım şimdi.
Arkamda kal kankam. Arkamda kal, bunların içinden geçeceğiz şimdi. Bakalım A D A P oranlarına. A D A P, A D A P. Jax ne yapmış? Aa, burada A D A P gibi. Burası da A D A P. Bunlar A P asıl ağırlık daha fazla. Burada Kaysa yine bir şeyler.
Hangi ejder ruhları geldi sana?
Şu ana kadar Okyanus ve Hextech ruhu geldi kankam.
Hextech güzel de. Okyanus çok şey değil ya sanki.
O da iyi gibi ya. Mana bitmiyor. Aa, burada kafalarına sütun atabiliriz kanka. Önemli bak bu sütunlar. Helal lan sana Selçuk. Kafaya vurdu çok et şeyin. Kanka birine fokuslarsak şey yapma şansım var ha. Ne onun ismi? Ultiyle yeme şansım var. Şu ee, Tahm Kench fokus yapalım. Aa, ben öldüm. Kanka bu bebeler şey yaptı. Ben bir de sıkıntılı bir yere girdim.
Oraya niye girdin?
Ya can alacaktım.
Ah.
Bunu yedim kankam. Ya bu, bu beni bu be, bu beni keser ya.
Ölümsüz gibi şuna bak ya. Mahvolmuş da eriteceğim de.
Canları adamlar daha çok topladı yine ya. Ben orada kafama sütun yedim kanka. Şu sütun kafama düştü. Ee, canım çok gitti. Sonrasında can alayım diye adamların gene içinde kaldık. Bir şeyler oldu. Bayıldık gibi ya.
Neyse sağlık olsun, bir şey olmaz ya, yapacak bir şey yok. Bunlara neyle kesebiliriz ki yani?
Jax set.
Yani mahvolmuş mu? Dominik mi alayım acaba? Ya da Fani mi alayım?
Bence fani hatıratı al kanka. Kritiğini oradan fulle. Sonra şey al. Direkt kana susamış falan, ölümün dansı ve oradan hani biraz da tanklaşmaya oynarsın. Ne bileyim belki ee, neydi o itemin ismi? Şahbaz Yakşı olabilir. Duruma göre. Fani
Ruh gömleği de alsam aslında O P olur da.
o da o da olur.
Karşı
Mesela kana susamış ruh gömleği kombosu da yapabilirsin ama işte A P ağırlıklı mı karşı takım? Şeyi kesinlikle al ama fani hatıratını kesinlikle al kankam.
Onu almam lazım.
Bırakalım saldırsınlar mı? Hocam ölüyorsun.
Oha! Tek attı. <laughs>
Hocam ben de ölüyorum.
Bunlar örs yapıyorlar herhalde.
Jax örs yapıyor da. Kaçalım kanka. Seni savurmam galiba hiç iyi olmadı.
Yok. Zaten canım az çıktım ya, direkt kestiler.
Şimdi bak elemanın eee, yaptığı örs umurumda değil de nasıl bu kadar çok vurabiliyor ben onu anlamadım kanka.
Aynen Jax. Gerçek hasar vuran kim lan bunlardan?
Set.
Set. Çok zor ya. Yani set gelip şey yapacak şimdi, gerçek hasar vuracak.
Maalesef. Maalesef kanka. Çocuklar hani bak eee, çok vurmalarını anlarım da niye bu kadar tanklar yani? beş yüz gram adamla beş şeye gideceğim ben kanka.
Orada gidelim mi?
Alanı erken daralsın istiyorum ya. Tanklar alanın erken daralmasını istiyor. Ya adamlarla beş yüz saat savaşıyoruz. Tamam kanka hani adamın ö- hasarı çok olabilir de tanklık nasıl bu adamlara bu kadar çok geliyor? Ben onu anlamıyorum. Yani hem hem çok tank olup hem çok fazla hasar vurmaları saçma, anladın mı?
Ben de anlamadım anlamadım.
Yani ya tank olursun benim gibi ama az hasar atarsın. Adamlar hem ölmüyor. Artişok ve buzul takviyesi alınır mı? Artişok buzul takviyesi. Komuta sancağını geç. Şunu da geç. Otomatik bumerang. Ölüm dokunuşu. Sana kalıcı büyü hasarı verir. Şunu alalım ya şeyli.
Soldan şafak.
Şu iki tane lanet oldu şu an bende. Eleniyor muyuz? Eleniyoruz. Ee, şuradan bir adet örsü koydum. Bir tane de e, nektar almayacağım ya.
Oyun başı itemini sattım da bari fani hatırası alayım, belki bir işe yarar.
Kim var karşımızda? Shaco Milio. Şundan bir çelik yürek alayım kanka. Sen keşke uzak dursaydın kankam. Ya bittirme artık be kardeş be. Vallahi illallah ettirdin yani. Selçuk sen cana oyna kanka.
Can oynayamadım. Ya bana dört bin beş yüz vuran Shaco nasıl dört bin beş yüz vurdu ya?
Oğlum niye zıplamadı lan benim çar? Kanka niye? Abi saçmalıklara bakar mısın ya?
Ben dibe geldim.
Şu aptal Milio'yu bir keselim kanka. Şu gerçeği, şu gerçeği arkadaki. Oğlum bu ne? Allah'ın adını verdim. yetmiş sekiz milyon tane şaka mı olur ya? Abi bu ne, kurban olayım ya. Her yer şako. Adam dörde bölünmüş, sekize bölünmüş. Bak bir de lavuk soru işareti atıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse tilt olmayacağım ya. Kanka o ne almış ya? Adam üç kağıtçı iblis almış. Ayna görüntüsü almış. Bilmem ne almış. Abi çocuk yedi yüz altı tane şaka oldu ya. Bak yüzde otuzun altına düştüğünde dört kopyaya bölünür, görünmez olur diyor. Buradan da görünmezlikten çıktığında patlayarak büyü hasarı verir ve kopya tutar. Aman neyini okuyorsam işte. Adamlar değişik değişik şeyler almış kardeş ya.
Gömleği aldım ben. Bir sonraki turda da ayakkabıyı satar kana susamışı alırsam tamam.
Bize vermedi ki şuradan bir alev ejderi adamları yargılayalım ya.
Hangisine fokuslanıyoruz onu söylesen.
Vallahi hangisini denk getirirsek kanka, ikisi de tehlikeli bunların. Ee, şeyi kaldırdım havaya ama. Ben şurada seni biraz Ryze'dan koruyayım. Güzel. Kankam bunu yedim.
Biraz birini kes.
Hadi lan. Zıpla lan.
Hareket hızı çok fazla ya.
Flash attı.
Kessin onu.
Ultim yok da. Bu sonradan oraya girecek. Öyle bir susturdum kanka. Tamam, daha bunlar arkadaşını kaldıramıyor. Ah. üç saniye ultime. üç, iki, bir.
Tamam kessin sen bunu.
Zınk yedim onu kanka. <laughs> Ultiyle yedim. Şuraya domatesi koydum kanka.
Oğlum Maokai ölmez lan. Şu Maokai'nin tipine bak lan.
Kanka Maokai ölmez dedin, setten W'ye Maokai Rabbine kavuştu. <laughs>
Oha. <laughs>
Oğlum Maokai ölmez lan. Set kaldırdı. Allahu Ekber. Tokadı bir koydu. Maokai paspas. <laughs>
İyileştirme ve kalkan etkilerini biraz daha güçlendirdim ruh gömleğinin üstüne.
Ben ne alsam ki şu an? Draven artı Morde. Hmm. Şunu ve şunu satsak. Hadi aldım, kutlu yaz. Son item'da çivili alacağım. Ayakkabı ayakkabı ve başlangıç item'ını sattım.
Kanka Draven'a direkt fokuslanak mı? Ya da fokuslanmayak.
Bence sen şu direklerden bir Q stack'le kanka. Ah ulan şunu. Kanka bu şu Draven'ın canı bayağı azaldı ama. Ah lan onu bir tuttursan Selçuk.
Aa, tutmadı. Kanka Draven'ın yanına ba- bayağı azalması değil mi? Orada da beni kesiyor, anlamıyorum ya. Savaştım ben Morde'yle.
Şu arkadaki cana gel bakayım. Aa tekini de sen al. Bunu aa yedim. Kankam zıpladı.
Evet, evet.
Öleceğim. Hadi lan. Helal lan Selçuk sana. Helal lan baba sana. <laughs> Şu, şu şey şey şunun kafasına domates at, domates.
Kimin?
<laughs> Maokai'nin kafaya domates attım bir tane, bayıldı. <laughs> Ay, ay. Tamam kankam. Fazladan bir nektar kazanma. Ee, bombayla oyuna girme. Ahri W'su geç.
Yakmıyor.
Uyguladığın yavaşlatma etkisi.
Geçtim
Fazladan bir nektar ya burası.
Kana susamış aldım ya direkt kanka. yüzde otuz altı can çalma, yüzde yirmi altı mutlak sömürü var.
Aynen güzel kanka, sen şu an bayağı hayatta kalırsın ya. Bayağı hayatta kalırsın. Bana da ne geldi? Ben bir de güç nektarı muhabbeti aldım kanka. Ryze'le Kayn'le kapışıyoruz. Ee, şu cana sen ar- Aynen ben buradan bir tane çaldım.
Ben arkadaki canı almaya çalışıyorum.
Döndük mü ona Ryze'a? Ultini multini kullan kanka.
Aa, atmaya çalıştım da tek attı direkt ya.
Ah. Bakayım ben dayanabilecek miyim?
Bunun yanında çok kırılgan oluyorum ya.
Bakayım dayanabiliyor mu?
Ya Kayn nasıl vuruyor tek baş?
Kayn beni de eritecek ya.
Kayn dönüşmüş ya. Kayn'e hiçbir şey yapamıyoruz.
Hmm, Dar Darkin'e dönüşmüş. Şeyde de Rune oyucu var. Ne onun ismi? Ryze'da da. Neyse, yapacak bir şey yok ya. N T, elimize kolumuza sağlık. Herhalde en kötü dördüncü olduk. Aynen. Ee, arkadaşlar video izleyen herkese çok teşekkürler. Bu maçta da dördüncü olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.